Şirketlerin borçlarına bakarken aslında büyük resmi kaçırıyor olabilirsiniz. Hatta yanlış kararlar bile veriyor olabilirsiniz. İşte bugün o rakamların arkasındaki asıl gerçeği, yani net borç kavramını masaya yatıracağız. Hazırsanız hadi o zaman başlayalım. Şimdi size basit bir soru. Bir şirketin tam yüz milyon lira borcu var diyelim. Kulağa nasıl geliyor? Kötü değil mi? Yani ilk tepkimiz genelde eyvah bu şirket batıyor mu olur? Ama durun, işte finansın güzelliği de burada. Cevap her zaman göründüğü kadar basit değil. Hatta çoğu zaman tek bir rakama bakmak sizi fena halde yanıltabilir. Hikayenin tamamını görmek için daha akıllı bir araca ihtiyacımız var.
İşte o akıllı aracımız, net borç. Aslında formülü çok basit bakın. Şirketin toplam finansal borcunu alıyoruz ve bundan kasasındaki nakit parayı ve hemen paraya çevirebileceği şeyleri yani nakit benzerlerini düşüyoruz. Bu kadar. Peki bu basit çıkarma işlemi bize ne anlatıyor? Aslında her şeyi. Şirketin gerçek borç yükünü, yani bir fırtına çıktığında ne kadar ayakta kalabileceğini gösteriyor.
Hadi gelin bunu kendi hayatımızdan bir örnekle düşünelim, çok daha net olacak. Diyelim ki on bin lira kredi kartı borcunuz var. Ama banka hesabınızda da kenarda duran sekiz bin liranız var. Şimdi sizin gerçek borcunuz ne kadar? Aslında sadece iki bin lira. Neden? Çünkü isteseniz o borcun büyük bir kısmını anında kapatacak nakit gücünüz var. İşte şirketler için de durum tam olarak bu.
İşte şimdi net borcun neden bu kadar kritik olduğunu tam olarak göreceğiz. Ekranda iki şirket var, A ve B. Bakın ikisinin de kağıt üzerinde borcu aynı, yüz milyon lira. İlk bakışta riskleri aynı gibi duruyor, değil mi? Ama işin rengi kasadaki nakde bakınca tamamen değişiyor. A şirketinin kasasında sadece beş milyon lira var. Bu ne demek? Net borcu doksan beş milyon. Yani borcuna karşı neredeyse savunmasız. İşte gizli risk bu. Gelelim B şirketine. Onun kasasında tam doksan milyon lira nakit var. Bu durumda net borcu bir anda sadece on milyona düşüyor. Gördünüz mü? Aynı toplam borç ama biri batmanın eşiğinde, diğeri ise kaya gibi sağlam. İşte bu yüzden finans dünyasında ne deriz bilirsiniz. Nakit kraldır.
Peki tüm bunlardan yatırımcı olarak biz ne ders çıkarmalıyız? bir. Bir şirketin finansal sağlığını anlamak için sadece toplam borca bakmak yetmez, asıl bakmanız gereken yer net borçtur. iki. Yüksek nakit borca karşı en sağlam kalkandır, bunu aklınızdan çıkarmayın. Ve üç. Belki de en önemlisi, rakamların sizi kandırmasına izin vermeyin. Her zaman daha derine inin.
Evet, artık bir bilançoya baktığınızda sadece yüzeydeki rakamları değil, arkasındaki gerçek hikayeyi okuyacak güce sahipsiniz. Unutmayın, doğru analiz, doğru kararlar demektir. Bunun gibi daha fazla finansal ipucu için lütfen kanalımızı takip etmeye devam ediniz.